İyi.
Abiler.
Erbat'ı teşekkür ederiz.
Abi iyi yayınlar.
Abi.
Yayındayız ona göre.
Abi ışıklar kapandı.
Ama ışık kapandı.
Şimdi yenisi açılacak.
Nerede abi?
Ha, herkesin ışığı kendi.
Program Türk abi. Ben sadece seslendirdim.
Erbat'cığım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Erbat.
Enfes program başlıyor şimdi. Ekran başına geçiyorum ben.
Mehmet, yayındayız, konuşmamız gerekiyor.
Buyurun.
Bir yandan yayına hazırlanırken konuşmalarına dikkat et.
Yayındayız, konuşmalarına dikkat et. <laughs>
Hayırlı yayınlar der Göktaş.
Hayırlı.
Peki.
Adamların dibi geldi der.
Adamların dibi.
Estağfurullah. Sağ olsunlar ya.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Dibi.
Sevmediğim laflar bunlar ama buyur abi.
Mehmet abi, İstanbul'da en iyi pide nerede yenir? Akın Yıldız soruyor.
En iyi pide. Şimdi diğerleri kırılır. Çok var öyle güzel yer. Ama pide bana iyi değil mi?
Pide bana iyi.
Pide varsa
Pide bana iyi.
Fatih.
Sarıyer.
Sarıyer.
Fatih'ti.
Fatih'teki neydi?
Adını unuttum da.
Karşıda da bir tane var. Var var, güzel pideciler var.
Şahanedir ya. Var var.
Ümraniye'dekinin adı neydi?
Ama ne pidesi şimdi?
Hepsini unutuyorum ha. Bak Ha, Türkiye'de kaç çeşit pide var?
Hangi ne pidesi?
Karadeniz mi?
Karadeniz pidesi var, etli ekmek var, değil mi? Yani Ege işi pide var.
Ege işi var. Nazilli işi var.
Abi Fransızca sınavındayım.
Çeşit çeşit pideler var.
Gelecek zaman eki neydi diyor.
<laughs> Gelecek zaman
Efendim?
Fransızca sınavındayım diyor.
eki ne demek ya?
<laughs> Gelecek zaman eki neydi diyor.
Allah Allah. Yok öyle bir şey yok. <laughs>
Yeni milli takım kadrosu hakkındaki düşüncelerinizi merak eden çok sayıda kullanıcımız var.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ya bu sıkılmışlardır herhalde bu konuda. İyi, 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 güzel. İyi forvetlerimiz var, iyi golcülerimiz var, değil mi? Mehmet Battal formda, Enes çok formda, Burak formda.
Daha ne olsun canım yani olabilecek. Onun da iyi de bir milli takım.
Son bir dakikaymış burada. Olsun.
Son bir dakika bugün böyle bir geç kaldık, olmadı.
Geç kaldık. Evet, kahvemiz var mı? Kahvemiz yok.
Kahve de yok, kahve yok, su yok, hiçbir şey yok.
Gelir kahveler.
Onlar geliyor.
Değil abi.
Pide mi lahmacun mu? Son bir dakika abi.
Pide mi lahmacun mu?
Arkadaş çok soruyor.
Pide.
Değişir abi.
Yani hangisini seviyorsun diye mi soruyor? Yoksa
Güzel lahmacun da güzel lahmacun.
Galiba sizin tercihinize göre tüketecek abi o da.
o ikisi de.
Lahmacun ha. İyi bir lahmacun varsa iyisin.
O zaman bitirelim.
Ama kötüyse olmaz. Bitiriyor muyuz?
Evet.
Ya bu şey gibi hangi çocuğunu daha çok seviyorsun der gibi bir soru yani.
Emre Dönmüşen'le Onur Tuğrul'la Spor Gecesi hafta içi her gün canlı yayınla
Yönetmen şu anda kulağımda bir dakika kaldı diyor İlker. Tamam.
Bugün böyle kısa oldu, yarın daha uzun olur.
NTV Spor'da. Tamam.
Yani yarın daha uzun bir de spora dair bir şeyler de konuşuruz.
Kusura bakmayın. Yarın bir de Amerikan başkanlık seçimini değerlendireceğim.
Çıkıyor muyuz?
Ben kapattım. Evet.
Trump mı Clinton?